Raca ve CEEK üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulü öncesinde Simpsonların bir dolar kehanetinde bulunduğu FRİNK Coin'den bahsedeceğiz. FRİNK Coin an itibariyle dediğim gibi Simpsonlar şu an iki yüz katlık artışa tekabül eden bir dolar kehanetinde bulundu. Fiyatı da şöyle sesini kapatayım ki her gün fiyatı yüzde iki artmakta. Hepsinden bahsedeceğiz. Bekleyin. Fakat ben bu videonun açıklamalar kısmına da yorumlar bölümüne de linki bıraktım. Oradan hemen kaydolup alımınızı yaparsınız ki yüzde on da bonus veriyor. Yani aşağıdaki linkten kaydolduğunuz her alımınızda yüz dolar ödeyip yüz on dolarlık hesabınıza yatıyor. Ve yarın değil bugünden almak en yüksek getiriyi sağlıyor. Bakın bu sabah fiyatı elli altıdaydı. Şu an iki sıfır elli yedi buçukta. Geri sayım yirmi bir saat bittiğinde elli sekiz buçuk olacak. Ardından iki sıfır altı olacak. Önümüzdeki haftalarda ön satış sonlandığında şimdikinden on iki kat yukarıda olan altı nokta iki sent fiyatında olacak. Yani sıfır nokta altı küsür dolar olacak. Yani haftalar içerisinde kim on bir on iki kat kazanmış? O, o yüzden de çok ciddi bir, e, fırsattır diye ifade edelim. Her gün yüzde iki, e, olduğuna bakmayın. E, yani korkunç bir artışa tekabül ediyor. Bakın Simpsonlar FRİNK'i bu şekilde paylaşıyor. Bakın sonrasında çok dikkatli dinle. Ben hepsini tabii ki gösteremem. Bakın FRİNK Coin'i şurada gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ardından aha burada da gösteriyor. En sonunda da bakın en sonunda da e, yaşlı FRİNK'i bir dolar olmuş şekilde gösteriyor. Yani ilerleyen dönemlerde, e, bunun bir dolara ulaşabileceğini bu şekilde ima etmiş oluyor. Sizler de kendi gözünüzle gördünüz. Tamamını siz izleyebilirsiniz. E, bu şekilde bir milyarlık, bakın arzı ne kadar düşük. bir milyarlık arzı var. İşte airdrop staking gibi şeyler de çıkacak daha. Sıkı durun. Burada bunlara göz atabilirsiniz. Aynı şekilde nedir ne değildir diye bakarsınız. Az önce de söyledim. Simpsonların bu kehanetini unutmayalım. E, tam iki yüz kata tekabül ediyor bir dolar neredeyse. Aynı şekilde, e, birkaç haftalar içerisinde on katı aşan artış. E, daha ne olsun? E, link aşağıda yüzde on ödüllü. Ben hemen şöyle girişi gerçekleştireyim. Devamında buy coin diyor. Yani alım kısmına hemen tıkladım. Devamında neyle nasıl ödeyeceksin? Mesela U S D T ile T R C yirmi A ile alım yapacağız diyelim. Eyvallah.
Kaç birim? Mesela yüz kırk birim. Yani yüz kırk U S D T'lik alım. Bakın bu kadara tekabül ediyor. Hemen alım emrini verdik. Şimdi ödediğiniz anda artık coinler hesabınıza yatıyor. Şimdi borsanızdan veya cüzdanınızdan hiç fark etmez. Gaz ücretiyle birlikte toplam yüz kırk üç diyelim biz ona. Ücreti kesince yüz kırk ediyor kalanı. yüz kırk üç U S D T'yi borsanızdan veya cüzdanınızdan T R C yirmi A'nın aracılığı ile bu adrese gönderiyorsunuz. Bunu buradan kopyalar, göndereceğiniz yerde yapıştırırsınız. Gönderdiğiniz anda zaten ödemeyi yapmış oluyorsunuz. Anında coinler sizin hesabınıza yatıyor. E, tıpkı buradaki gibi dikkat, yüzde on da eklenmiş olarak yatıyor. Çünkü aşağıdaki linkten hesabınızı açtığınız için yüzde on da ekliyor. Ve her gün fiyatlardaki artışla birlikte her gün sermayeyi katlarken önümüzdeki haftalarda on katı aşan yükselişe tekabül etmiş oluyor ve kehanet gerçekleşirse Simpsonların burada bir dolara da erişmiş oluyor. Benden söylemesi, link aşağıda dedik, daha ne olsun, e, kaçırmayın. Raca ve Ceek dedik. Hemen şöyle Raca'dan bir başlayacak olursak ne varmış ne yokmuş tarzında. E, şunu tabi ifade etmek gerekiyor. Raca ve Ceek'in artık eski, e, Prime döneminde olmadıklarını kabul edelim. Zira Raca'nın, bakın şu an hemen çok kısa bir hesap gerçekleştirmek gerekirse fiyatları bir nokta yirmi bir sentlere kadar görmüş olduğunuz gibi gördü zamanında. Şu anki aktif olarak fiyatı dört sıfır yirmi üç seksen sekiz olarak hesap ettiğimizde eski rekoruna ulaşması için beş yüz altı beş yüz yedi kata yakın, e, yükseliş gerçekleştirmesi gerektiğini hatırlatmış olalım. Bir diğer varlık olan mevzumuza, e, konu bahis Ceek V R'da ise oranlar daha düşük ama oldukça benzer. Tarihinde bir nokta iki dolar gibi fiyatlamalar, gerçi daha doğrusu daha fazlasını da yaptı. Ben herhalde yanlış girdim çünkü daha yüksek noktalarda da rekoru var Ceek'in. Evet, beş, e, bir nokta elli sekiz, e, dolar diye alalım hadi biz bunu. Ve hali hazırdaki fiyatları iki sıfır kırk sekiz kırk sekizler. Bu da üç yüz yirmi beş üç yüz yirmi altı kata yakın bir fiyatlama gereksinimi yapıyor. Yani kısacası, bakın kısacası, e, inanılmaz derece eski rekorlarına ulaşabilmesi için inanılmaz denebilecek fiyatlamalar gereksinimi söz konusu. O kadar ciddi bir düşüş yaşandığını aynı şekilde görebiliyoruz. Peki bu saatten sonra bunlar mümkün mü? Bence değil. Çünkü Raca ve Ceek Zamanın Metaverse balonu esnasında e, ciddi fiyatlamalar gösterdi. Metaverse'ün kendisi balon değildi. Fakat bir alan çıkar ve balonlaşır. Aslında onu söylemeye çalışıyorum ben. Yani fiyata, e, piyasa affedersiniz bokunu çıkartır bir şeyi fiyatlarken bazen. İşte bu da öyle bir süreç. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir zamandan geçildi ki e, bir vakitler, geçtiğimiz sezon yani. Arkadaş var olan bütün projeler Metaverse'e giriyor ya. Ya dümenden bu arada bir şey yapacağından da değil. Ya örnek veriyorum FRİNK Coin misal şu an çıkıyor ya. Adamlar atıyorum diyor ki FRİNK Coin'de bu yok ama Metaverse üzerine çalışacağız diyor. Ya arkadaş herkes herkes bir Metaverse üzerine çalışıyor ya. Hani anlatabiliyor muyum? O kadar balonlaştı çünkü spekülatif bir olay haline geldi, geldi artık o dönemlerde. İşte aynı dönemlerde de e, mevzu bahis kickler, rakalar bunlar uçtu kaçtı, vurdu kırdı. Bir şey olduğundan da değil yani böyle çok matah bir şey olduğu için de değil bunlar. Anlatabiliyor muyum? Sadece yükseldi. Yani Metaverse'ün adı vardı piyasada. İşte Metaverse furyası çıktı, Facebook'un adı Meta oldu bilmem ne. Aynı dönemde Metaverse arazilerinin fiyatları uçtu. Peki o dönemden sonra ne oldu? Metaverse arazilerinin de fiyatları yüzde doksan dokuza varan düşüşler gerçekleştirdi. Yani burada olay sadece Raca ve CEEK gibi varlıklardan da ziyade burada asıl olan şey Metaverse'ün zamanında yarattığı hype. Binance'daki listeleme meselesi. Binance'da listelenir mi? Bu saatten sonra zannetmiyorum. Ve tabii ki belli ölçüde toparlasalar bile eski rekorlarına da erişebileceklerini düşünmüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.